Fashion Stalk.
Merhaba, ben Gözde. Fashion Stalk'a hoş geldiniz. Bugünkü profilimizin sahibi Hazal Kaya. Bakalım Hazal Kaya ne giymiş?
Fashion Stalk.
Benim hem oyunculuğuna hem de karakterine bayıldığım insanlardan biri Hazal Kaya. Çok beğeniyorum onu. Hatta hangi programda görsem, nerede görsem mutlaka açar izlerim. Çünkü çok da eğlenceli bir tarafı da var. Muhabbeti bence çok zevkli. Saatlerce övebilirim, o yüzden <laughs> hemen kombine geçeyim geciktirmeden. Çok basic bir kombin var. Spor bir kombin var üzerinde. Çok rahat, comfy görünüyor. Eşofmanının rengini çok beğendim. Hem de o kadife dokusu bence çok tatlı. Gayet basic bir şişme mont var. İkisi çok güzel birbirini dengelemiş. O şapkasıyla da beraber hepsi bence çok iyi bir uyum içerisinde. Çok fazla detayı olmadığı için, süsü püsü deseni vesaire olmadığı için sade görünüyor. Bir tek ayakkabılarındaki o Los Angeles yazısını sevemedim. Bir de küpesini çok fazla buldum. O yazı olmadan küpesi de gayet halka küpe olabilir. Şu ara trend olan o geometrik dikdörtgen formlu küpelerden olabilir. Biraz daha sporluğunu destekleyecek bir küpe olması gerektiğini düşünüyorum. Bu şekilde olsa bence gayet iyi bir kombin.
Fashion Stalk.
Üzerinde gömlek elbise var. Elbisenin üzerindeki desen o kadar sıkıcı görünüyor ki renkler de çok karmaşık. O yüzden çok sevemedim. Kemeri de çok büyük bir kemer aynı zamanda. Bence bu tarz elbiseler ya minik minik desenli olmalı ya da full dümdüz bir renge sahip olmalı. O zaman daha havalı görüneceğini düşünüyorum. Bu şekilde sanki duvardaki o yağlı boya tabloyu almışsınız, elbise yapmışsınız gibi görünüyor. Biraz sevemedim o yüzden. Çizmeleri de biraz kötü. Sanki bir halk oyunları müsameresinde kullanılan bir çizme gibi. Hani öyle bir hissi var. Biraz otantik, biraz uyumsuz geldi bana. Makyajı çok güzel. Bronz tonlar bence çok yakışmış. Keşke şeftali rengi öyle daha tatlı bir tonda elbise olsaymış üzerinde daha iyi görünebilirmiş. Bu şekilde çok sevemedim.
Fashion Stalk.
Gördüğüm en tatlı hamile fotoğraflarından biri, hatta hamile biri. <laughs> Lila ona o kadar çok yakışmış ki tam onun rengi bence onu çok açmış. O saçlarının sadeliği, makyajının sadeliği, elbisesinin tasarımı ki hamile olmasa da bence kullanılabilecek tasarımda güzel bir elbise. Çok sade. O yüzden çok beğendim. Ona çok yakıştırdım. Hatta bir evin içinde de bir fotoğrafları vardı. Resmen o mutluluğun resmi fotoğraf olmuş burada. O yeşil koltuklarıyla beraber renklerin canlılığı çok hoşuma gitti. Bence çok tatlı görünüyorlar.
Fashion Stalk.
Montuna bayıldım. Çok güzel desenler, renkler. Tam karda kayak yaparken giymelik bir mont bence ve ona da çok yakışmış. Makyajı biraz fazla olabilir bu kombinde ama belki bir çekim arasıdır. O yüzden üstüne böyle bir kıyafet giymiştir. Kıyafet için fazla bir makyaj var ama bence ona çok yakışmış makyajı da.
Eşofman altını sevemedim sadece çünkü çok parlak. Parlak taytları, parlak eşofmanları hiç beğenemiyorum. Bana hiç güzel gelmiyorlar. Keşke mat bir pembe eşofman olsaymış. Hatta biraz daha soluk bir pembe bile olabilir. O şekilde daha tatlı görüneceğini düşünüyorum.
Fashion stock.
Elbisesinin rengini çok beğendim ama desenler birazcık sıkıcı görünüyor. Biraz eski, demode kalmış desenler bence. Daha küçük belki minik böyle çiçekler olabilir. Puantiyeli bir elbise olabilir. O şekilde daha zarif duracağını düşünüyorum. Gayet spor bir elbise çünkü bu tarz çizmelerle, sneakerlarla kullanılabilecek bir parça. Buradaki butilerini çok beğenemedim çünkü bileklerine tam olmuş. Bence biraz bilekleri açıkta kalmalı. Yani çok sıkmamalı bilekleri bu tarz elbiselerin altındaki ayakkabılar. Nubuk bir ayakkabı olabilir yine kahve tonlarda. Hatta bir cowboy botu bile olabilir. Bu tarz elbiseleri çok tamamlıyor çünkü. Bu şekilde çok sevemedim. Siyah bir de çok keskin kalmış. Bence kahve tonlarda bir ayakkabı olması lazım.
Fashion stock.
Bence styling çok iyi ki ona da çok yakışmış. Özellikle o büstiyerinin, korsesinin spor dokusunu çok beğendim. Ki neon yeşil sporcu sütyeni o kesik takımıyla beraber yaratıcı bir styling var üzerinde. Takılarıyla da çok desteklenmiş. Belki sneaker değil de topuklu ayakkabıyla kombinlense çok daha iyi görünürdü. Ama sanırım Nike için yapılmış özel bir çekim olduğu için tabii ki de onun ayakkabılarını kullanmak gerekiyor. Ama üstündeki sporcu sütyenin renginde yeşil tonu olabilir, neon sarı tonu olabilir. O şekilde full sapsarı, full yeşil bir topuklu ayakkabı, belki Barbie bebek ayakkabısı gibi görünen o plastik gibi görünen ayakkabılardan kullanılsa çok daha havalı görünebilir. Çünkü şıklaşabilecek bir styling var. Ne kadar spor görünse de, spor parçalardan oluşsa da bir tık böyle yükseltilse çok daha iyi görüneceğini düşünüyorum. Yine de çok havalı bence.
Fashion stock.
Çok havalı bir poz. Özellikle o adım atmış hali, gözlüğünü tutması vesaire gerçekten poz gibi poz. Çok yakışmış. Şişme montunun bel çantasıyla bu şekilde kemer gibi kullanılıp omzundan yarısının düşürülmüş olma versiyonu bence çok tatlı. Kombine çok güzel bir hareket katıyor. Ona da çok yakışmış. İçindeki trikosuyla beraber o uyumu çok beğendim. Ayakkabıları dümdüz, çok sade. İki bileklerini de sıkmıyor. Bence çok o salaşlık çok tatlı görünüyor. Bir tek çantasının üzerindeki o noktalı detayları sevemedim. Keşke o da dümdüz bir çanta olsaymış. Çok daha iyi bir bütünlük sağlarmış. Hatta gözlüğü, küpesi, saçı her şey çok iyi. Her şey çok sade. Oradaki o hareketlilik beni çok rahatsız etti. Zaten stil hareketli, styling çok hareketli. O kadar hareketli bir çantaya gerek yokmuş.
Fashion stock.
Bu kombinle, bu elbiseyle bir arkadaşının düğününe gitmişti hatırlıyorum. Çok güzel bir elbise. Ona o kadar yakışmış ki sanki gerçekten bir peri kızı, bir masal karakteri gibi, kahramanı gibi görünüyor. Saç kesimi, o saçındaki minik fiyonk, hepsi, o yakası, kolları, her şeyiyle çok güzel görünen bir elbise. Normalde çok beğenmiyorum ben bu tarz böyle delikli kumaşları, işte desenli, çiçekli vesaire ama rengi o kadar güzel bir renk ki bir de tasarımı çok doğru. O beline oturma biçimi, yaka kısmı, sırt detayı, her şeyi o kadar tatlı görünüyor ki Çok beğendim. Onu da çok yakıştırdım. Lila bence gerçekten onun rengi. Çok açıyor onu. O renkli gözlerine de çok yakışıyor. Çantasını sevemedim sadece. Keşke çantası da böyle hasır bir çanta olsaymış. Belki daha küçük, minik böyle fiyonku olan. Ya da aynı renkte, elbisesiyle aynı renkte küçük böyle minik bir çanta olsaymış. O Jacquemus'un çantaları gibi belki daha iyi görünebilirmiş.
Fashion stock.
Jilet gibi bir gala kombini. Çok iyi görünüyor. Saçı, makyajı, her şey çok hoş görünüyor. Özellikle pantolonunun paçalarının, o ayakkabılarının kapatma detayı çok güzel bir detay. Çok seviyorum bu detayı. Hem boyu uzun gösteriyor hem de daha şık görünmesini sağlıyor bence bu kombinin. Parlak bir takım var. Evet. Belki mat olsa ben daha çok severim. Hani daha sade her zaman benim için daha gösterişli oluyor her zaman ama belki burası için fazla eksik kalırdı. O yüzden bu şekilde basic bir parçanın parlak kullanılması, gayet basic bir kemerle tutturulması gayet şıklığına şıklık katmış. Normalde ama o parlaklık biraz daha mat olsa daha zarif görünür. Çok beğendim yine de.
Fashion stock.
Son olarak ben onun gelinliğini de çok beğenmiştim. O yüzden onu da sizinle paylaşmak istedim. Çünkü çok sade, çok zarif bir gelinlik. Herkesin profilinde bu kadar sadeliğe rastlamıyoruz. Bir de onun kendine has bir tasarımı da var. Sanki kraliyet gelini gibi görünüyor. O şapka detayından dolayı, o önündeki o tül detayından dolayı biraz böyle asil bir görüntüsü var. O yüzden çok beğendim. Hiç taşı yok, tuşu yok, bir detayı yok. O öndeki drape ve omuz detayından başka hiçbir şey olmadığı için hem sade hem zarif hem de çok şık görünüyor. Bence bir kadının gerçekten stilinin ne olduğunu <laughs> düğün gününden anlayabilirsiniz. Seçtiği gelinlikten anlayabilirsiniz. Sanırım o gerçekten sadelikten ve zariflikten hoşlanıyor. Çok da yakışmış bence.
Fashion stock.
Biraz bol bol beğenmeli bir bölüm yapmış olabiliriz ama bence güzeldi, hak etti de iyi yorumları. Siz onun stili hakkında ne düşünüyorsunuz? Bana yorumlarda yazmayı unutmayın. Hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Like atarak bana bunu gösterirseniz çok sevinirim. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.
Fashion stock. Fashion stock.